Unimar'da ve bu Unimar'ın bünyesinde çalışıyorken de e, kadın çalışan sayısının fazla olması beni açıkçası ayrıca gururlandırıyor.
Bunun karşılığını aldığımız için zaten bu kadar mutlu çalışıyoruz. Çok kadın çalışanımız da var.
İletişimde olduğumuz departmanlarda da zaten hani çoğunlukla kadınlarla oluyoruz ve bu hani kadın erkek farklı, farklılığı değil, bunun aslında eşit olduğunu gösteriyor benim gözümde.
Çocukluğumuzdan beri en sık duyduğumuz cümlelerden biridir herhalde. Kızım bu iş sana göre değil. Erkek işi mi acaba? Biraz daha kadın işi mi baksak gibi cümleleri hepimiz duymuşuzdur. Baktığımız zaman sektöre de lojistik, nakliye, taşımacılık gibi kavramlar kulağa ilk etapta eril gelebiliyor.
Gerçekten bir başarım olduğunda veya gerçekten bir şey düzgün yaptığımda bunun söylenmesi, bunun karşılığının verilmesi çok önemli.
Çünkü her sektörde yer alabildiğimizi, her sektörde kendimizi kanıtlayabildiğimizi, bunu, bunun cinsiyetle bir alakası olmadığını destekleyen bir tavır olduğunu düşünüyorum. Her zaman da bu açıdan Unimar'la gurur duyacağımı söyleyebilirim.
Ben Ünimar'da çalıştığım süre zarfında e, hiçbir zaman cinsiyetçi bir tavırla karşılaşmadım veya kadın olduğum için karşıma bir engel çıkmadı. Bu kurumda insan kaynaklarından finansa, satıştan operasyona, hatta çay ocağından yönetim kuruluna kadar her departmanda, her pozisyonda kadınlar var ve ben böyle eşit bir kurumun parçası olduğum için çok mutluyum.